Bu Malezya bayrağı ve işte Amerika Birleşik Devletleri bayrağı. Benzer bir şey fark ettiniz mi? Her iki bayrak da kırmızı ve beyaz çizgilerle sol üst köşede mavi bir kareye sahip. Peki bu iki ülke nasıl bu kadar benzer bayraklara sahip oldu?
Amerika Birleşik Devletleri bu bayrak tasarımını ilk olarak bin yedi yüz yetmiş yedide benimsedi. Kırmızı ve beyaz şeritler başlangıçtaki on üç koloniyi temsil ederken dairesel şekilde yerleşmiş on üç yıldız birlik gösteriyordu.
Zamanla daha fazla eyalet birliğe katıldıkça ülkenin her eyaletini temsil eden toplam elli yıldıza kadar eklemeler yapıldı. bin dokuz yüz kırk yedi yılına hızlıca gidelim. Malezya bağımsızlığına yaklaşırken yeni bayrağını tasarlamak için ülke çapında bir yarışma düzenledi. Bayrak, kazanan tasarım Britanya Doğu Hindistan şirketinin bayrağından ilham aldı ve A B D bayrağından unsurlar içeriyordu. İslam'ı ve eyaletlerin birliğini temsil eden sarı ay ve on bir köşeli bir yıldız bulunan mavi bir kanton ile on bir kırmızı ve beyaz şerit içeriyordu. Bağımsızlıktan sonra bayrak Malezya'nın toplam on dört eyaletini temsil edecek şekilde güncellendi.